Bu dünyada en sapıtmış insanlar şu an hayatta, hayatınızda tanıdığınız, bildiğiniz sosyal medyadan, haberlerden tanıdığınız en sapıtmış, en zalim, en gaddar insanların aslında sıkıntısı olmayan insanlar. İnsan hiç muhtaç olmayınca, hiçbir derdi olmayınca sapıtıyor yani. Hayat inişli çıkışlı. Sıkıntı yaşadığım zaman benim yaptığım en güzel şey bence tefekkür ediyorum. Hani dünyalar çökse başıma diyorum ki yani çok büyük bir sıkıntı var geliyor. Bir şekilde hani o işe sahip çıkacak birileri var ya, yani kimsesizlerin kimsesi dediğimiz, hani o sefer çok rahatlıyorum. Hani ölümle burun buruna geldiğim zamanlarda bile hani korkma, böyle endişelenme, böyle bir şeyim yokmuş. Allah imtihan etmesin. Ben ne zaman sıkıntı çektiysem o zaman o sıkıntının altındaki hikmete baktım. Bütün sıkıntım sanki bir taş gibi kaldırıp bakıyorum. Altından ne anahtarlar, ne hazineler, ne pınarlar fışkırıyor. Bazen kana kana açıyorum. Umarım sizin dertleriniz de size şifa olur. Zorda kalınca ne yapıyorsun diye sorunca aklımdan geçen İstanbul'da Cevizlibağ'da Atatürk Öğrenci Yurdu vardı. Şu an var mı bilmiyorum. Oranın bir kantini vardı. Kantinin altında bir mescit vardı. iki bin beş diye hatırlıyorum. Hayatımda en çok teheccüd kıldığım zaman o zaman. Çünkü Çin istihbaratı bize baskın yapınca ben kaçmak zorunda kaldım. Hanımefendi de kaldı memlekette. Tek başıma kaçtım ben. Abimle beraber. Yani hanımla gelmedim Türkiye'ye. Sonra o dertle yirmi bir yaşındaki Kuzzat her gece istisnasız kalkıp giderdim oraya. İşte mescite. Atatürk Öğrenci Yurdu Cevizlibağ'daki. Orada teheccüd kılardım. Sonra birkaç ay sonra böyle mucizevi bir şekilde hanımefendi geldi, kavuştuk birbirimize. Ve Allah affetsin o gün bıraktım teheccüd kılmayı. <laughs> Bıraktım derken yani o sıklıkta teheccüd kıldığımı hatırlamıyorum. Yani. Sonra hayat inişli çıkışlı. Hayatımda şöyle düşünüyorum. Allah'tan en uzaklaştığım dönemlerde en rahat, hiçbir şeye ihtiyacım olmadığı, tuttuğum her şeyin altın olduğu, hani tuttuğumu koparmışım yani. Her şey olmuş, tamam mı? Bir şey atıyorum, gözümü kapatıp atıyorum, kuşa vuruyor mesela. İnsan hiç muhtaç olmayınca, hiçbir derdi olmayınca aslında sapıtıyor yani. İnsan böyle olmaması lazım. Bana göre Allah sevdiği kullara dert veriyor. Çünkü ben baktım, derdim olmadığı zaman Allah'tan uzaklaştıysam, dert çektiğim zaman, acı çektiğim zaman acılarım adım adım, adım adım, bazen koşarak, bazen emekleyerek beni Allah'a yaklaştırdıysa ben Allah'ın verdiği bütün acılara, bütün sıkıntılara aslında şükrediyorum ve teşekkür ediyorum. Aslında muhtaç olmamak Allah'ın sıfatı. Dert çekmemek Allah'ın sıfatı. Hiç dertsiz olmak, hiç muhtaç olmamak Allah'ın sıfatı. Herkes Allah'a muhtaç. O yüzden ben böyle sıkıntı yaşadığım zaman benim yaptığım en güzel şey bence tefekkür ediyorum. Neden bu duruma kaldım? Ne yanlış yaptım da bu belayı buldum başıma ya da bu sıkıntıyı yaşadım? Acaba çok mu gösteriş yaptım? Acaba bir yerde bir kibirle bir yanlış mı konuştum? Acaba böyle birinin kalbini mi kırdım? Kendime mi beğendim? Ne yaptım da bana bu tokat indi diye tefekkür ediyorum. O beni rahatlatıyor yani düşünmek. Çünkü bir acıdan, bir sıkıntıdan, bir yanlıştan, attığımız bir yanlış adımdan karlı çıkabilmenin tek yolu orada tefekkür edip pişmanlık duymak. Ondan bir ders çıkarmak. Yani bu sıkıntılardan karlı çıkmamız lazım yani. Ben sonuçta bir tüccarım yani. I'm businessman. Ben kaybetmek istemiyorum. Her yerde kazanmak <laughs> istiyorum. Kazanç nasıl çıkabilirim? Yanlış yaptığım zaman yanlışımı nasıl anlarım? Bir daha bu yanlışı nasıl yapmam? Bir daha aynı olaylarda maddi, manevi, dünya ve ahiret için nasıl Daha nasıl iyi bir şekilde bu işi yürütebilirdim, yönetebilirdim, uygulayabilirdim deyip ondan karlı çıkmak. Yani ticarette yanlış yaptıysam ondan karlı çıkmak. Çünkü aynı yanlışı iki kere yapmak bize yakışmaz yani. Yani tefekkür ediyorum. Ondan sonra işte bazen işte dua diyorum gece kalkıp. O çok güzel oluyor. Ve o yalvara yalvara dua ettiğim günlerin ertesi gün bir rahatlık iniyor bana. Hani dünyalar çökse başıma diyorum ki yani çok büyük bir sıkıntı var geliyor. Bir şekilde hani o işe sahip çıkacak birileri var ya. Yani kimsesizlerin kimsesi dediğimiz. Hani o sefer şey yapmıyorum yani. Çok rahatlıyorum. O yüzden hani en dertli ortamlarda bile, ölümle burun buruna geldiğim zamanlarda bile hani korkma, böyle endişelenme, böyle bir şeyim yokmuş. Allah imtihan etmesin. Yani istemiyorum böyle bir şey. Hep böyle ben dua ederken de şey yapıyorum böyle. E, yaptığım bazı çakallıklar var. Diyorum ki ya Rabbi bana lütfen bana dert verme ya Rabbi ya. Ben aciz bir kulum ya Rabbi, bana <laughs> lütfen sıkıntı verme. Bana tek derdim milletime hizmet etme derdi olsun. Ama bana böyle aile ve çocuk, eş falan, sağlık, para böyle dert verme ya Rabbi. Buradan lütfen bir kıyak yapıp sınav almadan, bu imtihanlara tabi tutmadan beni bu sınıftan geçirebilir misin ya Rabbi diye dua diyorum mesela. Bana göre bir çakallık ama Rabbim isterse geçirir yani. Şöyle de düşünüyorum. Bir insan sürekli bir yerde tıkınıp kaldıysa aslında mesela şöyle oluyor ya, ben Doğu Türkistan'dayken <laughs> bizim sınıfta böyle uzun boylu Şaban gibi çocuklar vardı. Bizden daha büyük. Ne olmuş? iki üç kere sınavdan geçememiş. Ya sınavdan bir bir şekilde artık o bilgi, matematik mi, fizik mi, kimya mı, edebiyat mı, tarih mi neyse o öğrenmesi gereken dersleri öğrenmemiş. Geçmesi gereken imtihanları, Uygurca biz imtihan diyoruz, sınav demiyoruz. İmtihanları geçememiş. Geçemediği için de aynı sınıfta tekrar okumak zorunda kalıyor ve o imtihanlara tekrar tabi tutuluyor. Baktım hayatta böyle. Bazen de biz imtihanlar yaşıyoruz. Bu imtihan, bu acı ne zaman bitecek? İşte bazen de benim hissettiğim, herkesin adına konuşamam. Ben ne zaman o imtihandan, o sınavdan geçtiysem, ne zaman kalbimde o işi hallettiysem o zaman bitti o imtihan. Fakirlik imtihanı da öyle bitti. Benim içimde bir zenginlik hırsı vardı eskiden. Ya işte bizim Doğu Türkistan'da ailemiz zengindi. Benim zengin olmam, olmak zorundayım ben yani. Sanki böyle Allah'tan bir kontrolüm var, bir hakkım var da hani böyle alacağım varmış gibi bir zengin olmak istiyorum, tamam mı? Ya kardeşim Allah ol dese olur, olma dese olmaz yani. Senin çalışmanla akıllıyım, çok becerikliyim falan filan öyle olmuyor ki. Tamam mı? İçimde hırs vardı. Sonra ta yirmi yedi yaşına geldiğimde dedim ki ya aslında şükretmem lazım ya. <laughs> Bir I T işim var. Hani ofiste çalışıyorum. Kahvemi içebiliyorum. Yani kiramı ödeyebiliyorum. Bir tane böyle townhouse'um var. Orada çocuklarım yaşıyor. Yani daha ne istiyorsun kardeşim? Allah'a şükretmez misin yani? Hani zengin olmasan da olur bu hayatta. Zengin illa zengin olacaksın diye bir kaide yok. Allah'ın verdiğine şükretmek lazım. Dedim. <laughs> İşlerim böyle yürümeye başladı. Aslında o içimdeki zenginlik hırsı bırakmasaydım belki de zengin olamazdım. Şu an anladım ki o imtihanı geçmişim o zaman. O imtihanı geçince Rabbim beni ikinci sınıfa çıkarmış yani. Ve şu an mesela iş dünyasında bayağı bir şeyler yaşadım yani. O yaşadığım dönemde bazı imtihanlardan geçemediğim için o sınıflarda o acıları, o dersleri tekrar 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 yaşamak zorunda kalıyorum. Ve tokatları tekrar tekrar yemek zorunda kalıyorum. Eğer tefekkür etmezsem, muhasebe yapmazsam, gidip tek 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 araştırma yapıp ha bu sınavdan A yapmışım da aslında doğru cevap B'ymiş. Bu matematik sorunu, matematik sorunu şöyle çözmem, çözmüşüm de aslında böyle çözmem lazım. Ya bir insan kardeşim sürekli A'ya A diyorsun, bir sorunun cevabını sürekli yanlış çıkıyor. Ya kardeşim manyak mısın ya? B'yi bir seç, C'yi bir seç, <laughs> tamam mı? Aynı hatayı niye yapıyorsun? Tamam. Şimdi oradan geri dönüp işte anlamaya çalışıyorum. Acaba neyi yanlış yaptım da bu sıkıntılar bitmiyor? Bu imtihanlar, bu dertler bitmiyor. Çünkü çabuk bir dahaki sınıfa, bir dahaki sınıfa, bir dahaki dereceye çıkmak istiyorum ya. Ve sıkıntı çektiğim zaman hani nasıl şöyle düşünüyorum, tamam mı? Yani bana göre dünyadaki en büyük acılardan bir tanesi doğum sancısı. Ve doğum sancısından sonra yeni bir hayat doğuyor. Tertemiz, hani aslında cennetlik bütün bu bebekler yani. Tertemiz bir nur dünyaya geliyor ya. İşte o acıdan oluyor. İnsanlar acısını Allah'ın belası, sıkıntı, işte niye ben bunu yaşıyorum diyebilir. Ama öyle olduğu sürece hani böyle sürekli dayak yiyip sürekli yere düşen, sürekli dayak yiyip sürekli de yere düşen, <laughs> neden dayak yiyeyim de anlamayan ama dayak bir tür bitmeyen insanlar var. Aslında oradaki hikmeti anlaması lazım. Aslında orada onun bir imtihan olduğunu ve bu sıkıntıların da aslında en büyük nimetler olduğunu anlaması lazım. Bu dünyada en sapıtmış insanlar şu an hayatta, hayatınızda tanıdığınız, bildiğiniz sosyal medyadan, haberlerden tanıdığınız en sapıtmış, en zalim, en gaddar insanların aslında sıkıntısı olmayan insanlar. Sıkıntısı olmasın derken ya bir şekilde kötüye ölüm yok ya. Ya bir şekilde ölmüyor ya. Bir şekilde geberip gitmiyor yani. Ne hasta oluyor, ne bilmem nesi, parası var, gücü var, uçakları var, tankları var, bilmem nesi var. Her şey var bunlarda. Bir şekilde gebermiyor herif. Ama ne güzel insanlar hasta oluyor, sıkıntı çekiyor, dert çekiyor. Çünkü o dert seni Allah'a yaklaştırıyor yani. Ama umarım yani bunun konuştuğum bu saçma sapan başı sonu olmayan konuşmalar insanlara ilham olur. Ben ne zaman sıkıntı çektiysem o zaman o sıkıntının altındaki hikmete baktım. Bütün sıkıntım sanki bir taş gibi kaldırıp bakıyorum. Altından ne anahtarlar, ne hazineler, ne pınarlar fışkırıyor. Bazen kana kana açıyorum. Umarım sizin dertleriniz de size şifa olur.